Dilek. <laughs> Nasılsın?
Seray?
Aa, Mine de buradaymış. Neyse artık olsun o kadar.
Ne işin var burada?
Seni görmeye geldim. Bak içeri gireyim, her şeyi anlatacağım.
Vallahi ne anlatacağını hiç merak etmiyorum. Seni de evimde istemiyorum.
Dilek. Aa, Dilek. Dilek. Açar mısın şu kapıyı? Çok çok ayıp bu yaptığın şey. İnsanın suratına kapı kapatılır mı Dilek? Terbiyesiz.
Alo Seray.
Efroz. Ben şimdi hemen sana geliyorum. Bak bu gönül alma işi falan olmuyor, söyleyeyim.
Aman sakın ha. Kimin kalbini kırdıysan seni affettim cümlesini almadan sakın ha bırakma. Yoksa kötü karma peşini bırakmaz.
Ama...
Bak canım, seanstayım. Öpüyorum. Ciao.